Hepinize selamlar canlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalara getirdiniz. Geldik, mekandayız. Morun yanındayız, içinden geçmeye. Şansımız yanımızdaysa da ortaya karışık bir oyunda hem satın alımda hem farmda güzel ödemeleri toparlamaya geldik diyebilirim. Ama öncesinde ufak bir hatırlatma, ufak bir kamu spotu. Videonun içerisinde küfür vesaire olabilir. Müsait bir ortamda değilseniz sesi kısarak izlemenizi öneriyorum. Kendime de bol şans diliyorum. Dedem üzmüyorsun bugün. Yani dünkü gibi ödeme verebilirsin, bir tık aşağısına verebilirsin ama bugün beni buradan mutlu bir şekilde göndermen lazım. Dediğim gibi üzmemen lazım. Buraya çarpan mesela kaldırdın. Amına koyayım, atsana çarpanı işte. Yani kırmızılar da gelebilirdi orada, çarpan da gelebilirdi ama neyse sıkıntı yok. Ya patlamalar fena değil. Yani hemen hemen her ekranda bir patlama var. Ama ne çarpan atıyor ne de 4 scatter atıyor. Yüzük. Gene yüzük de geliyor. Çarpan attın hadi oğlum benim. Kaldır. Amına koydum evladı. Çarpan at artık. Ananı sikeyim senin ya. 801 kat olmuş artık. Orada yapman gereken senin çarpan atmak. Sarı mavi. Nice amına koyayım ya, bu kadar. Aferin lan sana. 20 binden bonusa girdik. Güzel de ödemeleri hak ettik. Hadi bir tanem benim. Hadi iki gözümün içi. Boş geçme bak. Boş geçmemen lazım. Bol bol patlama, bol bol da çarpan. Hadi güzelim. Yetmez bu çarpan. Devamı gelsin. Mavi gelsin. Sarı gelsin. Bir tane büyük çarpan ver. Dede bir tane büyük atlan. Bir tane büyük çarpan atacaksın ya. Çok zor değil. Dünkü gibi 500 olmasa da bu arada 250'ye, 100'e ve 50'ye kabulüm. Sen yeter ki çarpan at ve patlama yap. Tamam, ne gelir başka? Kırmızı. Ver iki tane kırmızı. Oğlum iki tane kırmızı versene. Maviler sarılar ne alaka orada ya? Hadi. Bu kadar boş geçemezsin hadi bak daha hiçbir şey ödemedin. Dede bomboş geçiyorsun. Mor at, yeşil at, sarı at. Abi şaka gibi. Gerçekten şaka gibisin ya. Son spinde ver. Ya dede ananı sikeyim senin ya. Çok kötü ödüyorsun. 20 binden bonusa girdik zaten. 5300 lira ödedim. Bir de kendim vuracağım bakalım 20 binden. Bir de kendimiz yapıştırdık. Umarım güzel ödersin ya. Umarım güzel falan değil. Net bir şekilde güzel ödemen lazım. Devamı gelsin. Bak bu çarpan yetmez. Ananı sikeyim senin. Ne çok seviyorsun iki çarpanı ya. Harbiden bayılıyorsun var ya bu iki çarpanı.
Yeşil at. Mor at. Mavi gönder. Mor gönder. Sağlam bir çarpan gönder mesela. Dede neredesin? Çarpanlar nerede? Devam et. Mor. Tamam bak yüzük de geldi bir tane. Güzel bir patlama yap ya. Ne bileyim kırmızılar gelebilirdi orada. Harbiden orada güzel bir sembol gelebilirdi. Kırmızılar harbiden bir tık daha devamını getirebilirdi patlamaları. Yeşil. Ananı sikeyim bir tane yeşil atacaksın ya. Zaten ekranda 6 tane yeşil var. Bir tane gönderemedim. Tak! Nice amına koyayım bir tane çarpan ver lan. Ananı sikeyim senin, niye çarpan atmıyorsun? 2000 katı var orada. Neden göndermiyorsun çarpan? Dede çarpan. Kaldır. Dede buraya çarpan at lan. Hadi anasını siktiğim, niye atmıyorsun oğlum? Şaka mısın sen? Bir de 25 binden vuracağım. Bir de 25 binden vurduk. Üzme lan. Harbiden bak. Bonusa girdik üzdün. 20 binden aldık üzdün. 25 bine üzmezsin herhalde diye düşünüyorum. Bomboş geçiyorsun. 5 spin bomboş geçti neredeyse. Hadi amına koydum evladı. Bu kadar da boş geçmezsin ya. Mavi at buraya. Tamam. Başka bir şey gelmez gibi. Ananı sikeyim mor geldi. Bir tane yüksek çarpan. Ver bir tane hadi. Dede niye yüksek çarpan vermiyorsun? Ya altı üstü bir 50-100 çarpan vereceksin ya. Senin için gerçekten zor değil. Ne gelir? Hiçbir şey gelmez. Hayret. Sarı gönder, yeşil gönder. Kum saati gönder lan buraya. Nice amına koyayım diyecektim. Diyecektim ki. Yani kupaları nasıl sınırda bırakabilirsin? Harbiden nasıl sınırda bırakabilirsin? Ben harbiden geldi zannettim ya. Ananı sikeyim senin, tamam mı? Senin ben ananı sikeyim ya. Farm yapacağım. Belki orada kupalara dönse, kupalar patlasa, ardına kum saati gelse, onun üstüne bir tane yüksek çarpan vursa mesela. Çok güzel olmaz mıydı? Bu arada ben harbiden geldi zannettim ha. Bu kaçıncı harbiden diyeceğim. İlla sayan bir kişi çıkar. Yazarsınız kankam yorumlara. Kaç defa harbiden dedim.
Çarpan. Ya niye çarpan atmıyorsun? Amına koyduğumun evladı. Neden çarpan göndermiyorsun ya? Bu kadar zor mu çarpan atmak? Yani o çok sevdiğin iki çarpanı bile göndermiyor. Bu kadar da boş geçmezsin ya. Anasını sikeyim, bu kadar da boş geçemezsin arkadaş ya. Amına koyduğumun yerinde harbiden bu kadar da boş geçilmez. Nice! Bu kadar amına koyayım ya. Bu kadar bak, hadi bu sefer de 25 binden bonusa girdik. Dedem üzmüyorsun ya, bak minimum bonus miktarını ödemen lazım. O da minimum diyorum bak. Devam et. Devam etsene, iki tane sarı atıp devam edeceksin ya. En kolay sembollerden bir tanesi şu sarı. Tamam şimdi sarı. Dede bir tane yüksek çarpan ver bize. Versene o yüksek çarpanı artık bir çıkar ya. Tamam. Başkan atarsın buraya. Tamam. Oy oy. Sarı, yeşil. Şaka gibi ya. Tek patlama yapıp bırakıyor. Başka hiçbir sikim yapmıyor. Adam akıllı bir patlama yapıp ardına çarpan atmak ne kadar zor olabilir mesela? Minimum bonus miktarı diyorum ama. Ananı sikeyim. Devam ettin lan. Ne verirsin buraya amına koyduğum olur. 1250 katına tertemiz 19 çarpanla da kılçıksız 23.750 liraya aldık. Hadi bak son spinde de veriyorsun canımın içi. Son spinde de vermen lazım. Güzelim benim, evet. Yeşil. Mor nice amına koyayım. Yüzük lan. Nice. Yüzük de verdin. Ver yüzüğü. Aferin bir tane. Yüzük ver. Amına koyayım olur. Buradan da 987 katına 24 çarpanla 23.700 aldık. Devam edeceğim ya. Farm yapmaya devam edeceğim. Bir bonus ya da güzel bir ara ödeme neden olmasın. Duruma göre belki satın alma geçiş yapabilirim. Tekrardan bir 10 turbo. Ananı sikeyim ben! Bu kadar amına koyayım. Bu kadar. Hadi bakayım. Tekrardan 25.000. Ödüyorsun. Aşkım benim ödüyorsun. İki gözümün çiçeği. Aferin. 12 çarpanla başladık. Hadi bakalım.
Yeşil. Lan niye göndermiyorsun yeşilleri? Hadi bir tanem benim bak. Çarpanımız da o kadar kötü değil. Yeşil gönder mesela. Kupa gönder. Mor gönder canımın içi. Nice amına koyayım. Bir tane büyük çarpan ver dede. Olur dede. Bir tanesinde de. Efsanesinde de. Anasını siktiğimin dedesi. Bu kadar ya. 16.700. Hadi bak daha 9 spinimiz var. Neden olmasın? Şöyle bir 100 binin üstüne çıkar. Boş geçme. Rica ediyorum evet. Uzatma 10 numara 5 yıldız olur. Aferin oğlum benim. Hadi bakalım. 20 çarpan 10 spin. Yapman gerekiyor. Evet. Buradan da 15 geldi. Aferin oğluma benim ya. Aferin güzelime benim. 35 çarpan. Hadi. Yaparsın ya. Yeter ki boş geçme bak. Senden tek ricam boş geçmemen. Buraya sarı yeşil. Ardına da kum saati. Dede kum saatini ver lan. Ver. Kum saatini ver. Nice amına koyayım ya. Başka atarsın. Devam etmesen de olur. Hiç sıkıntı yok. Hiç problem yok. Sıkıntısız, stressiz. 40 çarpan da buradan da 51.500 aldık. Daha 6 spinimiz var. Daha 6 spinimiz var. Neden olmasın? Hadi bir tanem benim. Hadi iki gözümün çiçeği yaparsın ya. Evet mor gelirse mükemmel olur. Başka ne yaparsın? Zor ama yüzük imkansız değil. Sıkıntı yok. 43 çarpanla 11.200. Daha 4 spinimiz var. Şapkadan bir tane daha tavşan çıkarmam lazım. Mor gönderdin. Aferin sana. Sarı da gönderdin. Kırmızı da gönderdin canımın içi. Ananı sikeyim senin. Kupalar ne alaka? Sarıları devam etsen kırmızılar, kırmızıları devam etsen belki çok farklı sembollere gidebilirdik ama problem yok. Daha 3 spinimiz var. Son spinde verdin. Amına koyayım vermesen de olur. Vermesen de olur ya, hiç sıkıntı yok. Şöyle bir turbomuz bitsin. Bakalım duruma göre belki devam edebilirim. Belki de noktalayabilirim. Dede çarpan. Amına koyayım nereden geldi bu scatter ya? Anasını siktim numunelik atıyor ya bunu. Harbiden numunelik atıyor. Bak 3'te bıraktı. Son spinde bir bonus vermesi yok mu? Ya da burada güzel bir çarpan. Dede çarpan. Kaldır.
Sarı, mavi. Hiç sıkıntı yok ya dedem. Hiç sıkıntı yok. İki gözümün içi ama devam etmeyeceğim. Abi devam etmeyi düşünmüyorum. Daha fazla kardan zarar yazdırmak istemiyorum. Şimdi burada bir 25.000 yapıştırırız. Ödemeyebilir. O potansiyele sahip bir oyun çünkü. Almışken kaçalım. Daha fazla uzatmayalım. Dünkü videonun kazananlarını aşağıda sabit yorumun altına yanıt olarak atacağım. Oradan bulabilirsiniz. 10 arkadaşımı tebrik ediyorum. Bu video özelde yine standarda dönelim. 3 kişiye cep harçlığı şeklimizi yapalım. Cep harçlığına katılmak için soran arkadaşlar var. Yapmanız gerekenler kanala abone olup like atıp ve yorum yapmak. Yorum atan herkes çekilişe otomatikman katılmış oluyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı ve güzel yorumlarınızı esirgemiyorsunuz. En güzel emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Kendinize dikkat ediyorsunuz. Görüşmek üzere.